Konumuz olan YAML dosyalarıyla devam edelim. Burada benzer dosya türleriyle farklarını görüp YAML'ın daha kolay kavranılabilen bir dil olduğunu anlayabiliyoruz. YAML karmaşık söz dizilimlerine sahip olmayan basit bir yapıya sahip. JSON'a benzer ancak daha az kısıtlamaya sahiptir. Etiketler, açılış ve kapanış işaretleri gibi gereksiz ayrıntılar içermez. JSON, XML ve CSV gibi diğer formatlardan YAML'ı dönüştürmek veya YAML'ı bu formatlara dönüştürmek genellikle kolaydır. Bu da Wikipedia'dan ödünç aldığım örnek bir YAML dosyası. Bir sözlük gibi çoğunlukla anahtar değer çiftlerinden oluşuyor bu örnek. İlk satırda anahtar olarak Özvayir satın alma faturası bulunuyor. Bu durumda bu bir dize diyebiliriz. Sözlükleri burada müşteri öğesi gibi iç içe geçirmişler. Bu durumda da üst öğedeki anahtar müşteri ve değer ilk adın olan first name anahtar değer çiftlerini içeren başka bir sözlük. YAML dizeleri olarak da bilinen dizeleri de destekler. Bunun için birkaç farklı biçimi vardır. Burada gösterilen kısa çizgilerle kullanılır. Öğeler anahtarların altında her biri deponun bölümleri olan iki sözlük listesi de yer alır. YAML dosyalarını yazarken tercih edebileceğimiz block ve flow olmak üzere iki stil vardır. Bunlardan ilk block style her dize elemanın başına tire ile eklenmesiyle yazılır. Blok tarzı girdilere duyarlıdır. Bu şekilde bir örneği blok tarzı kullanarak yazdığımızda da aslında bu şekilde yorumlanacaktır. Bir diğeri flow style. JSON formatında köşeli parantez ya da süslü parantez de kullanarak yazmanıza izin veren tarzdır. Flow tarzı girdileri duyarlı değildir. Bu da flow tarz örneği. Bu tarzda yazdığımızda aslında bu şekilde yorumlanacaktır. YAML'da dosya yazarken aynı anda hem block hem flow tarzı kullanabilirsiniz. Bu da bir örneği. İki tarzda kullanarak yazdığımızda aslında bu şekilde yorumlanacaktır. YAML dosyaları .yaml veya .yml uzantılarıyla kaydedilebilir. Dosya içeriği anahtar değer çiftleri, dizeler, nesneler ve diğer veri yapılarını içerir. Dosya içeriği düzgün bir şekilde girintilenmelidir. YAML daha karmaşık veri yapılarını ve belgeleri birden fazla belge ayırıcı, burada da gördüğümüz gibi tire işaretleri kullanarak destekler. YAML belgeleri nokta nokta tirelerle başlar ve nokta noktalarla biter. YAML günümüzde birçok farklı teknoloji tarafından bir veri serileştirme dili olarak benimsenmekte. Bu nedenle YAML dosyalarını okuyabilmek bir nevi genel kültür olarak da kabul edilebilir.
Bu video ile YAML'ın her noktasını atlamadan önemli olabileceğini düşündüğüm yerlere değindim. Giriş seviyesi için altın nitelikte olan konulara değindim. Umarım sizlere de faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer eğitimlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.